Mü'min ismi şerifi. El-Müheyminü, Müheymin ismi şerifi. Şimdi mümin ve müheymin isim şerifler Esma-i Hüsna'da, yani sizin meşhur bildiğiniz Esma-i Hüsna'da var zaten. Hani onlar ezberleyen cennete girer hadisi var ya, o Esma-i Hüsna var. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de Haşr suresinin sonunda imamların, akşam namazından sonra imamların okuduğu, sizin de okumanız gereken, yani fazileti sizin de okumanız lazım tabii. Lev enzelnâ'dan aşağı okurken orada ne geçiyor? El-mü'minül, müheyminül, azizül, cebbarul, mütekebbiru. Orada bu iki ismi şerif geçiyor. Şimdi bunun Allah-u Teala'nın ismi olduğunda şüphe yok çünkü ayet var. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e de bu isimler verilmiş. Hangi hadiste geçiyor? Ne manaya geliyor? Bunları anlatacak. Buyuruyor ki kıyle denildi ki tabi ulema tarafından hıma bu ikisi bimanen vahidin. Tek mana, aynı manaya gelmişler. Yani lafzının kökeni aynı maddeden. Nasıl aynı maddeden olacak? Mümin ameneden geliyor. Müheymin. Şimdi orada şey var tabi. Heymeneden gelirse heymeneden gelirse aynı madde olmuyor. Ama bazı alimler demişler ki ikisinin kökeni maddesi bir. Orada da ikisinin aslı da mümin. Fakat müheyminde e, efendim tasgir var. E, tasgirle beraber hemze, müminin hemzesi gözlü h'ye dönmüş ve müheymin olmuş demişler. Şimdi e, bu görüş de varsa da e, müheyminin müstakil bir e, kelimeden geldiğine dair farklı rivayetler de var. Allah hakkında bunun manası nedir? Femânel mümini, mümin ismi şerifi fi hakkı Teala, Allah hakkında ne anlama geliyor? El musaddiku vadehu ibadehu. Allah mümindir. Biz de müminiz. Zaten isim benzer şeyinden, madde müşterekliğinden cehenneme girse bile Müslümanlar çıkacak. Şimdi cehenneme giren en son Müslümanlar kalacak. Peygamberler şefaat edecek, melekler şefaat edecek, alimler şefaat edecek, sıddıklar, şehitler, salihler şefaat edecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zaten en büyük şefaat sahibi. Hep şefaat, şefaat, şefaat. Ama cehennemde hiç şefaate hak edecek ve kurtarılmasına bahane olarak mevcut hiçbir hayrı olmayan kupkuru bir mümin ve Müslümanlar kalacak. Günahı zaten söyleme lüzum yok. Cehennemin sonuna kadar kaldığına göre, yani sonuna derken cehennem sonsuz. Müslümanların kalacağı sürenin sonuna, yedi bin senenin sonuna, yedi bin senenin sonuna doğru gelince Allah Teala buyuracak ki şefaat edenler bitti mi? Bitti ya Rabbi. E cehennemde mümin Müslüman kaldı mı? Kaldı ya Rabbi. O zaman buyuracak lem yabka illel cebbar fehumul müminun ve enel mümin fehumul müslimun ve enel selam.
Şimdi bunlarda hiçbir faziletli amel yok. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şefaat edecek, adamın şefaat edilecek bir yeri yok. Bir noktadan tutturamıyor yani. Mevla buyuracak ki benden başkası kalmadı. Bunlar imanlı mıydı? İmanlıydı. Nasıl imansa işte kupkuru yani. Hiçbir şey, amelli bir şey yok. O nasıl da kurtarmış o imanı? O da acayip bir şey yani. Bunlar mümin, benim de bir ismim mümin. Bunlar Müslim, Müslümanız ya. İsim de Müslim, hani Arapçası. Ben de selam, aynı kökten geliyor. Onun için mümin ve mü, e, selam ismime bağışlayarak bunları da cehennemden çıkarttım buyuracak. Tabi Allah bizi o duruma düşmekten muhafaza eylesin. Cehenneme girmekten muhafaza eylesin. Cehenneme uğramadan cennete girenlerden eylesin. Ee, Allah-u Teala'nın ismi mümin ne demek? Eman veren. Eman, güvence veren demek. Bu da ne anlama geliyor? E bir de iman etmiş. Yani Allah-u Teala iman etmiş. Ne demek iman etmiş? İnanmış. Allah-u Teala inanmış. Allah Allah. Neye inanmış? E Kur'an'a Allah-u Teala inanmıyor mu ki onun kelamıdır? Allah-u Teala kendi birliğini tasdik etmiyor mu? En başta kendisi bütün Kur'an la ilahe illallah dolu. Onun için Allah Teala hakkında bu el musaddiku tasdik eden, doğrulayan neyi? İşte bu manalar hepsi mülahaza geliyor. Va'dehu verdiği sözü. Kime verdiği sözü? İbadehu kullarına. Şimdi dünyada bize namaz kılın, oruç tutun, hacca gidin, zekat verin, haramlardan kaçının buyurduğu zaman size şu sevabı vereceğim, cenneti vereceğim, nimetler, köşkler, saraylar, huriler, vildanlar, gılmanlar, bütün Kur'an dolu. Peki yarın ahirete gittiğimizde imanımızı kurtarıp salih amelde işlemişsek Mevla bu sözünde duracak mı, durmayacak? E duracak. Zaten ayet-i kerimelerde ve men asdaku minallahi kıyla. Söz bakımından Allah'tan doğru. Kim konuşabilir? Veyahut da innallâhe lâ yuhliful mi'ad dolu bu mealde yani Allah sözünü bozmaz. İşte kullarına verdiği sevap müjde sözlerini tasdik eden manasına geliyor diyor. Sonra vel musaddiku tasdik eden neyi? Kavlehu buyruklarını. Öyle buyruklar ki el hakka hak olan buyruklarını tasdik ediyor. Mesela e, Kur'an'ı kim indirdi? Allah Teala indirdi. Hiç şüphe yok. Ama Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? فَوَرَبِّ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ اِنَّهُ لَحَقٌّ. Göğün yerin Rabbine yani zatıma yemin ederim size indirilen Kur'an elbette haktır. Böylece Allah Teala ne yapmış oluyor? Kur'an'ın hak olduğunu da tasdik ediyor. Yine kendi Kur'an'da ayetle tasdik ediyor. Ondan sonra Daha ne manaya geliyor mümin Allah hakkında? Vel musaddiku, tasdik eden li'ibadi müminin, imanlı kullarını e, ve rusulihi ve rasullerini, burada farklı bir mana var. Onlara sıdk ve sadakat veren. Burada tasdik, şimdi tasdik tasdik de saddakanın mastarı tasdik. Ama bir var doğrulamak, bir var sadakat vermek. Arapça böyle bir şeydir. Bir kelimeden, bir fiilden beş, on, yirmi mana çıktığı yer var. Burada da ne buyurur? Efendim, mümin kullarına ve rasullerine sadakat veren. Sadakat ne demek? Onları konuştukları laflarda, sözlerinde durmaya muvaffak eden, sadık yapan, ahitlerinde, sözlerine riayette, sıdk-ı sadakata mazhar kılan manasına. Ne buyuruyor Estağfirullah? Ricalun sadekû mâ âhedullah aleyh. Öyle erkek kullarım var ki sahabede yiğitler, erler var. Allah'a verdikleri sözde sadık oldular. Yani ölene kadar ya öleceğiz, ya efendim ya kazanacağız dediler. Benim Peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem yardımsız bırakmadılar. Bedir'de, Uhud'de, Hendek'te, efendim Huneyn'de, Tebük'te ne zor günler geçirdiler. Ama sözlerinde durdular. Münafıklar gibi geri kaçmadılar. E, o sadakati kim verdi onlara? Allah muvaffak etmese kimseye iman bile nasip olmaz. Onun için Allah kullarına, dostlarına sadakat veren manasına da geliyor. Ve kıyle <clears throat> yine mümin ismi, Allah'ın ismini anlatıyor şu anda. Daha o manaları veriyor. İnce ilimler yani. Oradan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de kullanılımına geçecek. Ve kıyle denilmiştir ki bunun manası nedir? El-müvehhidü, tevhid eden, birliğini beyan eden. Allah Teala tevhid e, ehlidir. Yani tevhid sahibidir. Ne demek tevhid sahibidir? E, bir olduğunu beyan edicidir. Kimin bir olduğunu beyan ediyor? Nefsehu, zatının bir olduğunu beyan ediyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de geçen işte otuz yedi ayet, o kitabı da yeniden yaptım, ettim, şey ettim. Bir sohbet, şey, onu bir daha anlatacaktım. Hiç kıymeti bilinmedi. Anlaşılmadı yani. Ee, Kur'an-ı Kerim'deki otuz yedi kelime-i tevhid ayeti diye adı öyleydi. Onu sonra çok tariklerini buldum, rivayetlerini topladım. Yani o kitapla amel etse sadece işte şartları var. Eûzü besmele bir şeyler. O tevhid ayetlerini toplamış Gümüşhanevi Hazretleri vesaire ulemada. Hadiste de geçiyor. Kaynaklarını yazdım orada. İbn Hacer Askalani'de El-Garaibul Mültekada isimli kitabında da var. Deylemi'nin Mefkut cüzlerinde de. O hadis-i şerifle amel etse orada olmayan bir şey yok. Şimdi adam büyü, büyülendim diyor. O ayetleri okuma devam et. Sadece Kur'an ayeti de. Ayetten başka da bir şey yok. Sihrin iptali. Yok efendim bela musibet. Belanı kalkması. Yok muradım hayırlı muradım. Hacetin husulü. Yani bütün meseleleri sade o tevhid ayetleriyle bir Müslüman çözebilir.
Yeni baskısı yapıldı. Çünkü onu çok eski yazmıştım. İlaveler görmüştüm. Onları topladım, derledim işte güzel. Elhamdülillah. Allah Teala nefsini tevhid eden. Yani çünkü işte o ayetlerin hepsi Kur'an'da ne kadar la ilahe e, illallah, illa ene, illa la ile kullanılmaz, ma ile kullanılır ve ma min ilahin illa ilahun vahid gibi tevhid ayetlerinin hepsini orada ulema müşahit toplamışlar. Zaten benim esas orada bulmam geçmiş günahlar affoluyor, gelecek günahlar da affoluyor. Mesele orada. Gelecek günahlar affolan da imansız ölmez. Garantisi orada yani. Bütün şeyler onda. E Allah Teala kendi zatını tevhid ediyor. Bak işte otuz yedi ayette oradan biliyorum yani rakamı saymamıştım da kitabı yazdı, yazarken toplayınca anladım onu. otuz yedi. Diğer bazılarında Gümüşhanevi gibi meşayih cem etmişler falan bayağı ayet fazlalaşıyor ama en az otuz yedi yerde e, açık ifadeyle Allah Teala birliğini beyan etmiştir. Tevhid yapmıştır. E zaten bunların en büyüğü kimdir? Hangi ayettir? Yani Kur'an-ı Azimüşşan'daki en büyük şehadet kelimesi, tevhid kelimesi ayet olarak altı bin altı yüz küsur ayette hangisidir? Bunu hocalar, müftüler bile bilmez. Yani e, Göktaş rahmetliden ben duymuştum onu da sonra kitapta yerini buldum tabii de. Göktaş da böyle çok Osmanlıca kitap okuduğu için bayağı malumatı vardı yani. Sorardı böyle ortaya, bir laf atardı İsmail Ağa'nın ortasında. Bütün hacılar, hocalar çıt yok. Ondan sonra bir fırça çekerdi bunlara zaten. Ondan sonra okudu. Şehidallahu ennehu diye başlardı okuma. E hakikaten tabii şehidallahu'dan daha büyük tevhid yoktur. Ee, şehidallahu, Allah şahitlik ediyor. Vel melâike, melekler şahitlik ediyor. Ve ulul ilm, ilim sahipleri şahitlik ediyor. Kaimen bil kıst, adaletle kaim olarak. La ilahe illâhuvel azizül hakim. Aziz ve hakim olan Allah'tan başka hiçbir ilah ve ibadete müstahak yoktur. İşte bu ayette Ali İmran on sekizinci ayetinde İnni enallahu la ilahe illa ene, Taha suresinde yine var. E, benden başka ilah yok ancak ben Allah'ım buyuruyor. Bu ayetlerde bu, bu mananın delilidir. Ve kıyle yine denilmiştir mümin kelimesinin ismi şerifinin manalarında. El müminu eman veren. Kime? Burada eman. İlk dediğim mana şimdi burada geldi. Yeni geldi yani. Orada delili yoktu. Burada delilini de söyleyecek. El müminu eman veren. Kime ibadehu? Kullarına. Eman güvence veriyor bize Allah. Vermiş. Ne, ne vermiş? Ne güvencesi vermiş? Fit dünya, dünyada e, neden min zulmihi? Onlara zulüm yapmaktan. Dünyada kafir olsun, münafık olsun, Müslüman olsun. Bütün kullarına Allah güvence vermiş. Yahudi'ye de vermiş, bana da vermiş, ona da, herkese vermiş. Ne, ne güvencesi vermiş? Ben size zulmetmeyeceğim. Allah Teala şimdi deprem oldu. Allah bu kadar insanı öldürdü, enkaz altında bıraktı. Yaratan Allah, öldüren Allah, yaşatan Allah Celle Celaluhu. Ha, mesul olanlar var, sebep olanlar var. Onlar ayrı dava. Betonu karıştıranlar var, demiri çürük koyanlar var. Onların mesuliyetini konuşmuyoruz. Ama yaratan Allah, öldüren Allah. Şimdi diyebilir miyiz ki biri, Allah bunlara zulmetti haşa? Bunu dese ne olur? Stalin gibi kafir olur. Onun için Allah hakkında Celle Celaluhu مَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ. Habibim senin Rabbin zerre kadar kullarına zulmetmez. İnne Allah la yazlimu miskâle zerra. Zerre kadar zulmetmez. Burada zaten onların eceli gelmiş ölenlerin. Deprem olmasa da öleceklerdi. Ayrı dava. Sebebi bu olmuş. İmanlı ölene şehitlik yazmış. Kafir ölen zaten eceli gelmiş ölmüş. Ama imanlı ölene de artı ilavelerle şehitlik de göçük altında kalanlar hakkında hadis-i şerif sayı olduğu için şehitlik yazmış. Ama burada mülk Allah'ın Celle Celaluhu mülkünde dilediği tasarrufu yapar. Kimse burada sen bana niye bunu böyle yaptın diyemez. Değil mi? Mesela Mehmet Görmez de kalkmış ne diyor? Koca Diyanet İşleri Başkanlığı yapmış adam. Depremzedeler diyor, Allah'a kırgın diyor. Ya Allah'a kim kırgın olabilir? Sen nerede yaşıyorsun ya? Bu adam senelerce Diyaneti yönetti. Benim de vaazlarım, vaaz yaptığım camide, derneklere hep soruşturma açtırdı. Yüzüme de hocam hocam diye telefon eder. Bu sefer son telefonunu artık açmadım. Hem devlete öfkeli dedi, hem de ben bunu kadar anlattım. Bizim hocalar bile anlamadılar. Bu çok iyi adam diyorlardı. Böyle işte nasılsın, iyi misin? Aa maşallah, inşallah diyene hemen iyi diyorlar bizim hocalar. Öyle iyi yok herkes. Allah'a kırgın olur mu ya? Allah'a kırgın insan ne yapar? Kafir eder, Allah'a kırgınım ben. Sen kimsin? Onun için Allah Teala kullara zulmetmedi ki kırgın olacaksın. Allah'ın adı mümin. Mümin ne demek? Ben size haksız bir şey, zulüm yapmayacağım, size güvence veriyorum demek. Hiç kimse, kafire de yapmayacağım. Yapmıyor zaten. Dünyada. Vel müminine, müminleri de, müminleri de azabından emin eden. Nerede fil ahiret? Ahirette min azabı, azabı. Kafirleri de şimdi cehenneme attığı zaman, ebedi sonsuza kadar yaktığı zaman zulüm mü oluyor aşağı?
Allah zulüm yapar mı? Yok. Ama dünyada kafir mümin herkese e, zulümden e, eman vermiş. Ben kimseye zulmetmem buyurmuş. Ahirette de müminlere, bizler de, bizler gibi müminlere azabından eman vermiş. Yani ben sizi azaba koymayacağım. Madem müminsiniz, e, sizi azap etmeyeceğim diye genel manada müminlere bir eman var. Allah cümlemizi bu emandan, bu güvenceden başımızı çıkarıp da azaplara düşmemize sebebiyet verecek batıl inançlardan ve kötü huylardan, amellerden muhafaza eylesin. Amin. Allahümme salli aleyhi ve sellem ve aleyhi ve sellem. Ve kıyle. Şimdi geldi Müheymin ismine. Denildi ki el müheyminü müheymin de bimanel emini. O da emin manasında. O zaman müfey'il vezni oluyor. Hemze e, efendim ha'ya dönmüş. E, aslı müeymin idi. Müeymin. Müminin ismi tasgırı, musaggarı oluyor müeymin. Hemze de ha'ya döner böyle tahfif için. Hemze biraz keskindir, zor çıkar. Olmuş müheymin geçişte. Bu manada verilmiş. Emin. Allah Teala'nın isimlerinden e, tabii ki müheymin ismi kesin. E, Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Musaggarun tasgir edilmiş, yani e, ifade minhu e, emin kelimesinden tasgir edilmiş. İbn-i Kuteybe böyle demiş. E, fakat e, bunu diğer bazı ulema kabul etmemiş. Allah'ın esmasının tasgiri caiz değil, tahkir ifade eder, iham eder gibi şeyler demiş der. E, bu şekilde e, amma ve lakin e, heymene, demin dedim size, heymene yüheymünü e, dahra cevabından ismi fail e, olması da ağır basıyor. Burada mana nasıl olmuş? Fekulibet, kalbolunmuş, döndürülmüş. El hemzetü, müeyminin hemzesi haen ha, haya döndürülmüş. Ama mana olarak ne demeye geliyor? Emin. Yani güvenilen, eman sahibi, efendim manasına geliyor. Allah-u Teala hakkında emin e, ismi varit olmuş. Yani onu kullanmak e, caiz oluyor. Zaten e,